Merhabalar, ben Sezer Altan. İzmir'de Son Dakika T V Ekonomi Gündemi programıyla karşınızdayım.
Sezer Bey, yeni yayın döneminiz hayırlı olsun. Gelinen süreçte Türkiye ekonomisinin son durumunu analiz eder misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu yeni yayın dönemimizin hepimize, ülkemize, İzmir'de Son Dakika T V'ye, İzmir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Bana bu imkanı veren İzmir'de Son Dakika T V Yayın Kurulu, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kadir Barış'a ve programın sponsorları Metropol Sağlık Grubu Başkanı Sayın Doktor Ali Algül'e, Metropol Hastanesi Çiğli'de yeni modern tesisiyle yüz yataklı İzmir'in en köklü sağlık kuruluşlarından birisidir. Gerçekten Sayın Doktor Ali Algül'e katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca seksen sekiz şubesiyle ulusal bazda hizmet veren Soulmate kahve zincirlerinin sahibi Alper Ulus Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Kendisi bir kahve tutkunudur. Amerika'daki tecrübelerinden, kendi iş yaşamından ortaya çok güzel bir marka çıkarmıştır. Başarılar diliyorum. Ekonomi ile ilgili geçmiş programlarda çok ciddi açıklamalar yaptık ama şimdi mevcut durumu analiz edersek piyasa bir daralma süreci içerisine girmiştir. Piyasada bir likidite darlığı yaşanmaktadır. Bu hükümetin uyguladığı ekonomi politikalarının sonucundadır. Çünkü hükümet mali disiplini bırakmak istemiyor, enflasyonu düşürmek istiyor. Dezenflasyon sürecini devam ettirmek istiyor. Dezenflasyon ne demektir? Enflasyon düşüş sürecinin devamı demektir. Gerçekten bunda da başarılı oluyor mu? Evet, başarılı oluyor. Şimdiki daralmanın işte piyasada herkes soruyor. Madem mali disiplin uygulanıyor, hükümet ekonomi politikalarında istediği disiplini uyguluyor. Neden piyasa rahatlamıyor? Piyasanın rahatlaması için çok zaman var. Neden derseniz bu zamanında uygulanan yanlış ekonomi politikalarının sonucudur. Enflasyon da sebep, faiz sonuç diyerek yüzde on dokuzda seyreden faizlerin iktisadi temelleri olmadan hiçbir iktisatçının bunu onaylamadığı, piyasa koşullarına uymayan ve dışarıdan müdahalelerle yüzde on dokuzdan yüzde sekize düşürülüp ülkedeki işte dövizin patlamasına, enflasyonun patlamasına sebep oldu. Şimdi biz yaşanan işte yüzde sekizden daha sonra Mehmet Şimşek'in gelmesiyle iki bin yirmi üçten sonra ekonomi politikalarında sıkı bir disiplin uygulandı.
Bu disiplinin sonucu enflasyon şu an bu işte tek tek madde madde açıklayacağım. Rakamlara sonra geçeceğim. Genel anlamda mali disiplin başarılı bir şekilde uygulanıyor. Bu daralma, bu piyasadaki işte şirketlerin zor durumda kalması, ayakta kalamaması, tabii ki faiz, yüksek bir faiz seyrediyor. Merkez Bankası da ister istemez enflasyonun çok ciddi bir şekilde düşüş sergilediğini garanti altına aldıktan sonra temkinli yaklaşarak faiz indiriminde daha temkinli hareket ediyor. Bu da doğru bir yaklaşım. Çünkü piyasadaki hareketleri iyi kontrol etmesi gerekiyor piyasa Merkez Bankası'nın. O da Para Piyasaları Kurulu da bunu dikkate alarak temkinli bir şekilde faiz indirimine gidiyor. Bu ne sağlıyor? Bu piyasada bir daralma sağlıyor. Talebin azalmasını istiyor hükümet. Talep düştükçe, yani aşırı bir talep enflasyonu yaratmak istemiyor. Onun için de zaten asgari ücrete ikinci bir artış yapmadı. Piyasadaki faizler yüksek seyrediyor. Bir likidite daralması var. Piyasa hani halk tabiriyle inlemekte bir sıkıntı var. Bunun sebeplerini, sonuçlarını çok çok iyi analiz edip devam edelim. Şimdi büyüme, TÜİK'in açıkladığı verilere göre iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde Türk ekonomisi geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde iki büyüdü. Bu bir düşük rakam. Yani hükümette bir talebe bağlı, talep enflasyonuna bağlı bir büyümeyi arzu etmiyor. Buralarda büyümenin daha düşük seviyelerde gerçekleşmesini istiyor. Çünkü bir enflasyonist bir ortam oluşsun istemiyor. O E C D ülkeleri son güncellemesinde iki bin yirmi beş büyüme tahminini yüzde iki nokta dokuzdan üç ikiye çıkarması dikkat çekti. Demek ki büyümenin daha Türkiye'ye görünürden daha fazla büyüyeceğini tahmin ediyor. Bununla birlikte e, Reuters'ın iki bin yirmi beş anketinde büyümenin iki nokta sekiz civarlarında, yani bizim bu seneki büyüme oranımız yüzde üç civarında bir şeyle gerçekleştirilecek. Bu ne demek? Büyümenin işte piyasadaki rahatlamanın için daha zamanın olduğunu gösteriyor. Enflasyon dersek, enflasyon iki bin yirmi beşte yıllık bazda yüzde otuz üç nokta yirmi dokuz olarak gerçekleşti geçen ay Eylül ayında. Bu aylık yüzde üç nokta yirmi üç artış demektir. Merkez Bankası politika faizini de Eylül ayında yüzde kırk nokta kırk beşe çekti. Ben şunu düşünüyorum. Süreç içerisinde eğer siz enflasyonu yıl sonunda yüzde yirmi beş otuz aralığında olacaksa bu faizlerin kademeli olarak indireceğini düşünüyorum ben. Yani zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları enflasyon ara hedeflerini sırasıyla yüzde on altı ve yüzde dokuz olarak belirledik dedi. Yani bu ne demek? Türkiye ciddi anlamda bir enflasyonist ortamdan çıkacak, enflasyonu kontrol altına alacak. Öncelikle bunun olması için de faizlerin düşmesi gerekiyor. Dış denge döviz cari işlemlerde ne demek? Türkiye döviz gelirleri ihracatının yarıya yakınının Avrupa'ya yapılması, gelen turistlerin ağırlıklı olarak Avrupa olması nedeniyle euro ağırlıklıdır. Buna karşılık Türkiye'nin dış borçlarında da dolar kullanmaktadır. Dolar ağırlığı yüksektir. Bu durumda Euro'nun dolara karşı değer kazanması, bir başka deyişle Türk lirasının Euro'ya karşı değerleme kaybının dolara karşı değer kaybından yüksek olması bu dış denge, cari denge için Türkiye'nin lehine bir durum oluşturmaktadır. Orta vadeli programda gayri safi milli hasılanın iki bin yirmi beş yılında bir nokta dört civarında olması öngörülüyor. Yani dövizde bir yükseliş ben de beklemiyorum. Bunu geçmiş programlarda da söyledim. İhracatı aslında ihracatçıları mağdur etmemek için aslında Merkez Bankası yeri geldiğinde döviz alıyor. Çünkü döviz alımı iki türlü burada mecbur oluyor. Bir, İhracatçıyı zor durumda bırakmamak için dövizin belli seviyelerde kalması gerekiyor. İkincisi de dış aç dış şoklara veya iç şoklara karşı Merkez Bankası rezervini güçlü tutmak durumunda kalıyor. Küresel faiz enerji maliyeti dış denge üzerinde baskı yaratıyor. Dışarıdaki faiz oranları ve dışarıdaki enerji maliyetlerinin yüksek olması cari açığı ve dış dengelerin bozulmasına sebep olabiliyor. İşsizlik yani gerçekten son dönemde belli bir noktada sabitlendi. yüzde sekiz buçuk civarında işsizlik var. Yani bu durum aslında ülkenin bütün daralmaya rağmen, bütün şirketlerin zor durumda likidite sıkıntısına rağmen işsizliğin yüzde sekiz buçuk civarında olması olumlu bir gelişme. Burada avantajlarımız neler? Gerçekten Türkiye coğrafi bir avantajı var. Türkiye'nin gerçekten bir genç bir nüfus var. Özel sektörü çok gelişmiş bir özel sektöre sahibiz. Turizm avantajımız var. İhracat oranımız çok yüksek. İhracatta her ne kadar katma değeri yüksek, daha motantlı, daha döviz getirici mallara azsa da bütün bunlara rağmen dinamik bir özel sektöre sahibiz. Ülkemizin coğrafi konumu dolayısıyla avantajlarımız var. Genç nüfusumuz avantaj. İşte biz bütün bunlara rağmen aslında Türkiye şu an bu milli gelir seviyesini, bu dünyadaki ekonomik seviyeyi hak etmediğini düşünüyorum. Türkiye işte on on iki bin dolar civarında bir milli gelirde yıllardır debelenmesini kaldıramıyoruz. Gerçekten biz hedefimiz iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında beş yüz milyar dolar ihracat hedeflemiştik. Hedefimiz ilk on ekonomi içine girmekti ama bunların hiçbirini başaramadık. Eğer bu şekilde mali disiplini bozmazsak, üretime, ihracata katma değeri yüksek ürünler üretirsek ülke milli geliri yani hak ettiği düzeye, bana göre şu an ülkenin ilk etapta olması gereken en az düzeyi yirmi beş bin dolar diye düşünüyorum. Bunun kırk bin elli bin civarına yükselmesi hiç de zor değil.
Geçen yayın döneminde izleyicilerimize yatırım olarak alım konusunda altın önermiştiniz. Önerileriniz doğru çıktı. Altın tüm yatırım araçlarının üzerinden bir getiri sağladı.
Önümüzdeki dönemde önerileriniz ve tavsiyeleriniz neler olacak?
Yani ben yıllardır ekonomiyle hem eğitim anlamında hem bu piyasayı çok analiz etmiş, çok takip eden biriyim. Yani bu bir riskti. Bazıları bana aslında dediler ki böyle tavsiyelerde bulunma ama doğru olan, ben yayında söylemiştim, dedim ki dövizi bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Çünkü bir ülkenin parasına yatırım yapmanın çok mantıklı olmadığını düşünüyorum dedim. Yani o zaman altın önermiştim. Gerçekten o zamandan bugüne ciddi bir getiri sağladı. Ben geçen yıl Temmuz ayında bizim orada düğünlerde çeyrek altınlar şey yapılır. Şimdi o altının ons fiyatı üç bini geçer mi diye düşünürken şu an dört bin seviyesinde. yüzde ellinin üstünde benim söylediğimden sonra yüzde otuz üç enflasyon olan bir ülkede bir getiri sağladı altın. Bu ne demek? Döviz yerinde seyretti. Benim de aslında görevim buradaki yayıncıların doğru içimden gelen insanların yatırımlarını enflasyonist ortamda kaybetmeden daha onun üstünde bir getiri elde etmesine elimizden geldiğince yardımcı olmaktı. Altın önerdim, doğruydu. İşte geçen yıl ben dört bir havale baktım bankada, bizim oralarda çeyrek düğünlerde takılır, böyle ödünç olur bizim köyümüzde. dört bin yüz lira Temmuz ayında havale etmişim çeyrek altını. Şu an çeyrek altın dokuz bin üç yüz lira. on iki on dört ay alıyor. yüzde yüzün üzerinde, hatta yüzde yüzü de geçkin, yüzde yüz yirmi civarında bir getiri getirmiş altın. Bu da doğru bir öneriydi. Şimdi ne diyor sorursanız, altın pozisyonunda olanların o pozisyonlarını devam ettirmelerini, altın son dönemde biraz kısa vadede almak isteyenler biraz bekleyip bir düzeltme olacağını düşünüyorum. Diğer bir önerim de benim de inşaat sektörüyle ilgili, bu faizlerin düşüşüyle ilgili gayrimenkul bir pandemi sürecinde çok ciddi bir artış sağladı. Ben teknik analizlerle de çalışan biriyim. Gerçekten bir noktada o boşluğun, o hızlı artışın bir duracağını tahmin ediyordum. Bir oturmasını, o boşluğu dolduracağını. Gerçekten şu an gayrimenkul fiyatları, ev fiyatları bir stabil düzeyde. Çünkü piyasada bir durgunluk var, bir fiyatlar artmıyor ama alım isteği var. Neden alım isteği var? Çünkü nüfus büyüyor, insanlar evleniyor, evlerine alması gerekiyor. Bunun için bir talep var. Ama alacak pozisyon oluşmadı. Neden oluşmuyor? İstenilen arz oluşmuyor. Çünkü elde ev stokları sınırlı, yapılan bazı büyük firmalar sıkıntılara girmiş, darboğaza girmiş, konut üretilemiyor. İşte hükümetin dört yüz bin beş yüz bin konut üretimi için bir çalışması var bu noktada. Bunun amacı da piyasayı hem dinamikleri, çünkü bir inşaat sektörü kendinin dışında yüz tane sektörü etkileyen bir piyasayı dinamo etkisi yapan bir sektör. Piyasada bir canlılık oluşturuyor. Ben önümüzdeki dönemde de faizlerin düşmesiyle, birlikte, yani bir de şunu da söyleyebilirim bu yetkililere, yani kentsel dönüşüm süreci de çok ağır işliyor. Bunun önündeki yasal engelleri kaldırıp daha hızlı bir dönüşüm modelinin oluşturulması gerekiyor. Bunu hükümetin başarması gerekiyor. Ben bununla ilgili yazılar da yazdım. Gerçekten onu da başarması gerekiyor. Altının dışında ikinci önerim tabii arsa, bir de gerçekten arsa olayı çok fırsat maliyeti olan, iyi çalışılmış, zaman oradaki dengeleri iyi analiz edilip alınmış arsalar çok ciddi getiriler sağlıyor. Ama faizlerin düşüşüyle birlikte, konut arzının artmasıyla birlikte ben konut fiyatlarının da önümüzdeki dönemde işte enflasyon düşüşüyle, işte Merkez Bankası Başkanı iki bin yirmi altıda yüzde on altı diyor, iki bin yirmi yedide yüzde dokuza düşecek bir enflasyon diyor. Bu ne demektir? Faizleri de düşeceği anlamına gelir. Faizlerin düşmesiyle birlikte gayrimenkul fiyatlarının da yükseleceğini düşünüyorum. Eğer bir yatırım yapmak isteyen veya ev almak isteyenlerin biraz acele etmelerini tavsiye ederim. Bir sonraki Ekonomi Gündemi programıyla tekrar karşınızda olacağım. Saygılarımla.